Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar, yorum bırakır, bir de abone olursanız sevinirim. Şöyle karşıya bakıyoruz. Silvana, Kadita, Hanabi, Carmilla ve Dairot Orman. Efe ile birlikte girdim yeğenim. O da Balmont aldı. Şöyle blue buff'ımızı alalım. Ondan sonra karşı ormanı basacağız tekrardan. Birazcık arkadaşlar bu el aslında bu el ben ikinci video olaraktan bir şey çekecektim. Söylemeyeyim şimdi. Ondan sonra ne kalırsa oynayacağım dedim Efe'ye. O da arkadaşlar orman bıraktılar bana. Zorunlu orman aldım. Fanny aldım bakalım. Dur hocam. Dur hocam. Buraya bir dikkatli oynayalım. Şöyle şöyle. Çok güzel ilk kan aldım. Bu da bende kalsa çok iyi olur. Oy güzel.
いるわけではないわ。
Güzel, tamam bak şimdi burada bunların işini bitirdik, tamam mı hocam? Buradan o yüzden ne yapacağız? Blue buff'ına uçacağız. Çünkü burada mental olarak şeyleri çöktü, moralleri bunların. O yüzden buradan red buff'ına uçamadık, çalamadık ama blue buff'ını çalmaya çalışacağız. Orada da heyecan yapıp zor oynayacaktır diye düşünüyorum. Bir kere kestik çünkü. İkincide de korkacaktır. Geldim. Merhaba kardeşim. <laughs> Merhaba. Verir misin onu bana? Teşekkür ederim. Güzel. Tamam. Blue buff'ını da çaldık. Şimdi bu çocuğun işi bitti bak. Bu çocuk toparlaması için var ya o kadar zahmete girecek ki şimdi. Şuradan redimizi dönelim hocam.
こっそり飛ぶだけ
Temiz temiz. 2 kill'le başladık yalnız dakika 1.30'da. Carmilla da düştü. Gus tarafından çok iyi oldu. Tamam. Karşı tarafta Silvana var.
最強の勇者になってみせる。
Silvana'ya birazcık parlak zırh şart da. Yani oynayışına da bağlı. Şimdi çıkmak istemiyorum açık söyleyeyim. Yavaştan bir yanaşalım Hanabi'ye bakalım. Hanabi ne yapıyor oralarda? Bir görsem iyi olacaktı çocuğun canını. Oy, kalkan basmış. Deneyelim. Şöyle çok güzel. Tamam. Buradan ADC'lerini de düşürdük. Şimdi artık öne geçtiğimiz için buradan ekmekleri yiyeceğiz kardeşim. Bunun ekmeğini yeriz bol bol. Merak etmeyin. Bu öndeliği gerçekten iyi değerlendirmek gerekiyor. Biraz pasif oynarsanız sıkıntı. Hocam sen onu kesebilirsen, yani hazırlayabilirsen vallahi minnettar olurum.
このすべてがた だの 悪夢だったらいいのに。
Ve gerçekten çok sağ ol kardeşim. Benim bunu alıp oraya gelmem o kadar artıya geçirecek ki beni. Bunu da yapıyorsun. Adamsın, kralsın. Maşallahın var. Pü pü pü. Nazar değmesin. Geldim hemen. Şimdi buradan Blue'umuzu da alalım. Gusion düştü. Olur olur. Ara sıra olabilir böyle şeyler. Turtle'a dalıyorlar. Yani oraya zaten yetişeceğimiz bir şey yok. Yapacağımız bir şey yok. Ben birazcık Turtle'dan uzak oynadım bu el. Daha iyi işler çıkarttık ya. Gerek yok. Kendi redimizi de alalım hemen. Daha sonra alt tarafa gank atacağım arkadaşlar. Bekleyin bakayım, bekleyin. Kadita bu tarafta görüyorum. Ne yapıyorsun sen burada lan? Base base yapıyorsun adama. Gel gel. Abi hiç sevmediğim bir şey. Adama base base yapmayacaksın kardeşim. Tamam. Base base yapmayacaksın adama. Ben de intikamını alırım yani. Tanımadığım adam bile olsa. Hiç sevmediğim şeyler. Kesiyorsan efendice edebince yürü git işine bak.
Ne gerek yani? En nefret ettiğim oyuncu tipi ya base base.
醜い破 壊神。
Ben de yaparım yani. Hiç yani hiç. Ne haber? Ultiden enteresan bir çıkış. Eyvallah kardeşim. Vallahi kusura bakma be Dairot. Sana biraz fazla oynadım farkındayım ama yapacak bir şey yok ki.
準備はできた？テストが 始 まるよ。
İnan bilinçli olan bir şey değil yani. Senin bufflarından yararlanmak istiyorum. Oralarda olmazsan ölmezsin. Oralarda olmazsan laf yersin işte takımından. Sen de ne yapasın ki? Şu an elinden bir şey gelmez biliyorum. Neyse redini de alacağım.
くめでら れる日が来る。
Lütfen gelme. Lütfen gelme. Kesmek istemiyorum seni. Geldin ama kardeşim bak. <laughs> Ya, kesmesem de olmaz ki. Kadita sakin ol. Bana base base yapar bu şimdi beni keserse. Enteresan, enteresan. Cidden enteresan. Neyse şunu alalım. Hiç kimsenin ultisi yok. Üst tarafa bakın. Yeşil ışık yanan yok. Şu delikler var ya arkadaşlar. Üst tarafta bizim hero'larda. O siyah deliklerde yeşil yananın ultisi var demektir. Bilmeyen kardeşlerimiz için söyleyelim.
大ト ルトを守るのは私た ちの責務よ。
Çünkü bunu bilmeyenler oluyor bazen. Bakın Gus'un ultisi geldi. Üst tarafa bakın şimdi. <clears throat> O şekilde yani. Evet Kadita. Al bakayım. Hadi. Base base yapmayacağım sana. Artık uğraşmayacağım seninle. Bir kere yaptık, intikamını aldık. Uzatmaya gerek yok. Gökkıran'dan sonra arkadaşlar hasarım bayağı artıyor bu arada. Seni biriktiremedik ama ilk item olarak çıkmak da istemiyorum şimdi, açık söyleyeyim. Silvana'yı kesmek istiyorum şimdi bir tur. Dairot düştü. Çok iyi. Zaten o çocuğun ahı gitti. Vahı kaldı yani. Ama Gus sen de hak ediyorsun. Harika oyun da atıyorsun adama. Ne gerek var böyle şeylere? Blue'sunu alalım. Zaten adam öyle buraya gelip de ölmez. Deneyecektir. Tamam. Onunla uğraşmayacağım.
私たちは全人類 の信念を背負っている。
Turtle'a yani Turtle'a dalmayacağım. Pençem yok. Ne olur ne olmaz ya. Turtle alsam mı diyecektim de şunu tekrardan bir gümletelim. Al şu düz vuruşu. <laughs> Taşlaştır seni kurtaramaz. Kurtaramaz. Yeter ki gözümüze bat. Gözümüze battın bir kere sen.
トレーニングは面白いわよ。
Evet, durumlar iyi hocam. Şimdi ben bugün bir maç daha atacağım. Çünkü takipçimin birisi istedi. O yüzden Silvana istedi. Silvana oynayacağım. Tamam mı? Silvana alıncaya kadar maç atacağım. XP kalıncaya kadar bana.
1位を取るために頑張っているわけ じゃないわ。
Arkadaşlar şimdi hero isteği almıyorum ama gözüme çarpmıştı Silvana oynar mısın diye. Ben de oynamaya çalışacağım. Bu arada Silvana'yı en son bir sene önce oynamışımdır.
ト レーニングは面白 い
Ciddiyim bu arada. Hiç oynadığım bir hero değil. Bir dakika. Güzel. Çık. Silvana X. Bakalım nasıl oynayacağız. Ultilerde falan fail yapabilirim bu arada. Bilmiyorum gerçekten yani nasıl bir el geçireceğimi hiç bilmiyorum.
準 備はできた？
Oynayıp deneyeceğiz.
テストが始まるよ。
Deneyeceğiz, deneyeceğiz, deneyeceğiz. Turtle'ı ben artık almak istiyorum. Hiç uğraşamadık. Vaktimiz olmadı. Karşı ormana düşüreceğiz diye. Ama artık bunun vakti bence geldi. Takıma bir faydamız ekstradan olsun. Zaten oluyor da sağa gidiyoruz, sola gidiyoruz.
Dur hocam. Pençemi attım maalesef. Busta kalır malır belli olmaz. Şimdi Dairot şu Blue'nu al sen.
ライトルトの危険だけど、私がみん なを守るわ。
Alabilirsen. Onu bir tur sana salalım artık ya. Birazcık işin görülsün bakalım neler yapabileceksin. Silvana'yı düşürdüler alttan. Dairot, o Dairot üst tarafta. Tamam ben alayım o zaman.
飛ぶのは気持ち 悪い。
Adam artık gelmiyor haklı olarak ki gelmemesi gerçekten lazım arkadaşlar. Ya da takımının adam gibi gelip bu çocuğu koruması lazımdı. Ama takımı gerçekten bunu yapmadı. Yapamadı ya da bilmiyorum. Dur bakayım. Çok iyi. Yani şu hasardan sonra zaten takımın ne yapabilir ki arkadaşlar? Açalım burayı Efe. Geldi o bana. Yani benim yapacağım bir şey yok ona. Bence çık sen de. Hiçbir şekilde enerjim kalmadı. Birazcık halat atalım diye. Çok iyi. <laughs> Vay Silvana vay. Dur. Tamam güzel. Asistini aldın sen de. Midi açmaya çalışıyor Carmilla.
見せるわ。
Karşı takımın psikolojisini çok fena bozduk. Şu an yani gerçekten ne yapacaklarını şaşırdılar. Red alalım. Herhangi bir işlem yapamayacağız şu an.
自由な世界 に向かって出発よ。
Keşfetimiz kapalı şu an arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden beğenirseniz vallahi elleriniz dert görmesin kardeşlerim. Artık ben çok üstelemiyorum. Çünkü 2-3 gün beğeni atıyorsunuz. Ondan sonra yine atmıyorsunuz. Yine kapanıyor. Vartsurt. Dur bakayım.
逃がさない。
Tamam. Tamam. Ver lan onu. Veremedi. Alamadık.
この全てがただの悪夢だったらいいのに。
Hadi Blue. Geciktin koçum. Gel artık. Erken lord alırsak bu oyunu bitirme ihtimalimiz yüksek olabilir yani.
いつか 自 由にライトルトを出られる日が来る。
Kesin değil ama 12 lorduyla kesine yaklaşabiliriz. Belli de olmaz durumlar. Bir tekleyebileceğiz mi? Seni. Tamam bu kadar. Yapacağımız en iyi şeyi yaptık orada. Çık.
ライラ、一緒にトレーニングしよう。
Yalnız Layla hayret ediyorum yani. 8-1. Bana gelen Layla'lar böyle yapmazdı ama birazcık şaşırttı beni. 9-1 oldu değil mi? Oo 11. 10'a 1. Silvana ne yapıyorsun? Çalmak da istemedim pek. O yüzden yavaş davrandım. Deneyeceğim.
私たちは全人類の信念を 背負っている。
Neredesin lan çocuk? Te orada mısın ya? Soldan gelir mi ki dedim de keşke tur atsaydım. Denemeyeceğim. Doğsunlar bakalım. Maç umarım uzun sürmez. Bir maç daha atacağım için. İyi kesti zaten Layla. Yok hocam sürmez gibi ya bu maç uzun.
こ の中は飛行。
Çünkü 20 bu sürse 20 o sürse 40 dakika.
だけなら。
<coughs> Boğaz yoruyor arkadaşlar, boğaz. O kadar konuşması. Bir de hani karşılık veren birisi yok ya sohbetinize. Açık söyleyeyim biraz garip oluyor. Alışıyorsunuz bir müddet sonra ama 40-50 dakika değil tabii. <laughs> 20'den sonrası konuşması birazcık şey oluyor. Yoruyor gibi oluyor. Skill'lerini attılar hocam.
ライトリア を守る のは私たちの責務よ。
Bir dalalım artık. Şunu keselim. Oo, Layla kesti. Öldük. Ne oluyor lan orada? Büyük savaş döndü. Neyse bitiremedik. Bir tur daha uzayacak artık. Bizim Layla tarıyor da bitiremez ya. Ha, onu da kesecek. Oo, güzel. Oynayabilen Layla'lar hep karşıya gelirdi. Hakiki söylüyorum yani. Samimice söylüyorum bunu. İlk defa bana oynayabilen bir Layla geldi. Şunu alalım. Kendimizinki dursun birazcık. Ya Lord almayacağız herhalde. O yüzden pençemi atacağım.
醜い破壊者。
Silvana kötü kesti. Dur bakayım. Şöyle güzel. Tamam. Sakin kalın. Sakin kalın. <laughs> Gusion ölünce psikolojim bozuldu lan. Niye öyle gülücük attın? Layla da benim buff'ımı aldı. Olsun. Olsun. Karşıya aldım diye almıştır. Sıkıntı yok. Çık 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 ölme. Güzel güzel. Güzel. 4 ölü var. Kadita doğuyor. Oh no. Misillemeyle ne yaptı lan o?
人類最後の希望として諦め るわけにはいか
Ben ışınlan çıkacağım ya Silvana'ya. Misilleme de iyi oluyor da. Dur bak. Hocam bu hasar ne acaba?
ない。
Kes şunu. Bu da bir şey yapamayız base. Bitiremiyoruz, bitiremiyoruz. Maç uzadıkça uzuyor. Hadi bakalım hocam. Şöyle redimizi alalım.
と面白い。
Layla'nın yanaştığını göremedim red'i. Layla yanaşsa salacağım ama bir dahakine alsın ya. Çünkü hasarı iyi gerçekten. Şurayı tutalım. Umutsuzluğu da tamamladık arkadaşlar.
自由な世界に向かって出発よ。
Evet, Lord'a hazırlık. Artık 12 Lord'u. Biraz daha fazla iş yaptırır. Bunun var mı? Var.
いつか自由にライトリア を出 られる日が。
Layla da benim blue buff'ımı alacak. Alsın bakalım da bunu ben alamayacağım arkadaşlar ya. Hiç gerçekten riske atmak istemiyorum. Layla boş ver sen blue'yu, sağ ol kardeşim.
1位を取るた めに頑張っ ているわけではない。
Onu alsaydım Layla da bunu alacaktı. Yararlanacaktık da yok, zorlamak istemedim. Tamam güzel.
外の世界に食らいな。
Kestim, öldün. Hadi sen onu kestin. <laughs> Duvar rüzgarı bastı. Olabilir ya heyecandan. Basabilir, ben kınamıyorum. O Kusa duvar rüzgarı bastı. Aa falan böyle mi yazayım ya? Ne bitirirsiniz be. Oh no. Abi o ne tanklama ya. Balmond güzel hero. Efe artık Balmond'u sevmeye başladı. Üst üste Balmond oynuyor. Güzel maçtı arkadaşlar. İkinci maça geçeceğiz. Lakin şöyle bir skor tablosuna bakalım. Bizden herkes sarı aldı. Karşısı baya kötü hale düştü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Karşıda büyü gerçekten fazla. Gusion, Karina, Veil olarak büyü hasar vuruyorlar bayağı bir. Minstar var benim karşımda. Balerik Tank. Hadi bakalım, güzel bir maç geçer umarım. Ulti fail'leri yapabilirim arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Çünkü oynadığım hiçbir şekilde bir hero değil yani bayağıdır. Çok sevdiğim de bir hero değil ama bakalım belki de şimdi zevk alacağım olabilir. Belli olmaz. Hadi bakalım. Şimdi oynadığım birçok hero var ama bunların arasında Silvana yok. Kesinlikle OTP değilim arkadaşlar. Birçok hero'yu oynuyorum ve oynarken de zevk alıyorum. Bunu ciddi manada can gönülden söylüyorum. Ama Silvana bunların içinde tabii ki de yok. Tercih edilebilir bir hero. Yalana gerek yok. Videoyu kontrol edelim de boş boşuna konuşmayalım. Çok geçmişte bir kere öyle çok güzel video çekmiştim. Videoyu başlatmamışım. Gerçekten komik bir durum ama bir kere öyle bir durum yaşadım, artık korkuyorum. Koçum bakayım bir şöyle bir hasarıma. Bozdum bilerek. Onun da benim hasarını yemeyeyim diye. İkinci skill'den başlıyorum. Al bakayım. Işınlanım da var ha bu arada. Bir daha onu yersen koçum. Sende de ışınlan var biliyorum ama ben de atarım. Peki sen kaşındın, al. Al. <laughs> Güzel. Evet, yengeç var. Hero güzel ya. Hasarı çok iyi. Yalana gerek yok. Güzel hero da. Popol düştü. Düşmeseydin lan. Neyse şurayı bir tur itelim. XP koridoru yatış koridoru benim için. Arkadaşlar böyle çok fazla işiniz gücünüz olmuyor burada. Geldi yine. Yani burada böyle keyfinize bakıyorsunuz. Valla parlayan asayı ilk item olarak çıkmışlar. Ben de çıkayım. Aktif olarak itemi ne çıkıyorlar gerçekten takip etmedim ama. Geliyorum oraya. Keşke ultim olsaydı. Yani büyük bir savaş. Mistar'ın tekrar tekrar düştüğü çok iyi oldu. Biraz daha rahat ederiz burada. Bakalım şöyle itelim. Yengeç yok. Kuleden bir tık gold alabiliriz.
のがちょうどいい。
Gir hadi gir hadi gir hadi gir. Cennet tüy çıkıyor arkadaşlar. Saldırı hızı için birazcık.
必ず
İlerleyen dakikalarda çıkarım. Önceliğim skill'le tek atmak olacak. Mistar 3 level. 4 olunca sıkıntı acaba ne kadar yaratabilecek bize? Ben 4 oldum bile.
Sakin ol, sakin ol. Bak sakinliğini koru. Sakin sakin gold alalım gidelim. Hatta ve hatta gider gibi yapalım.
平和の世界を 築くに は力が必要だ。
Yengeçe gider gibi yaptım. Gel bakayım dene. Çık hadi piyasaya. Şüpheleniyor şimdi muhtemelen. Evet kardeşim seni yakaladım. Al şunu. <laughs> Çok iyi vuruyor ya. Keselim ama ya. Ah be kesemedik. Yin geliyor gibi. Dur bakayım hocam. Neyse gitti. Adamı göz göre göre kaçırdık. Hasarım tabi yetmez. Dakika daha erken.
モクネアと生死を共にする。
Bu tamam. Gold alırız buradan. Daha sonra bir grup daha minyon itelim de. Hocam sen ne ara geldin be? Çok hızlı olmadı mı bunun gelişi?
可愛い弟を見つける。
Neyse minyonları keselim. 5-1. Durumumuz gayet iyi takım olarak. Hatta 6-1 oldu. Oo, Popol düştü. Popol zayıf mı acaba bilmiyorum. Göremediğim için şimdi bir şey diyemem ama sanki çok ölüyor gibi geldi bana. Kesemediniz mi?
魔族には光と剣で迎えるのがちょうどいい。
Yani sıkıştırdık ama bir şeyler yapabilir miyiz? Minyon da giriyor içeriye.
Biliyor musun?
Yok hocam. Balerik falan geldi. Burada bir şey yapamayız.
平和の世界を築くには力が必要だ。
Burası olmaz. Zorlama beni. Zorlama beni. Efe Johnson aldı bu sefer bu arada. Yeğenim. Söyledim mi bilmiyorum.
光の王が
Aha çok iyi lan. Oğlum orada var ya yakın olsaydım keşke. Dur. Dur. Şöyle yap. Şöyle at. Mükemmel be. Vallahi mükemmel. Bunu kesemeyiz artık. 3'lü 3 de atabilirdik ama. Hiç ışınlanım atmak istemiyorum Veyle'e. Risk. Şöyle vuracağım. Dur abicim. Bir saniye. Çok vururlar. Sallan adamı. Işınlanım var. Işınlanım var. Çekil artık. Tamam. Korumaya çalıştım da. Yapacak bir şey yok. Ha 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 ha. Nasıl ama yiyeyim.
信 念は永遠に揺らがない。
<laughs> Neyse üst tarafa tekrar da arabaya bineyim mi lan? Can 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 ha. Vallahi yiyeyim binecekti tam. Hadi bakalım gidelim.
信念魔族、
Mister tabi arabanın geldiğini gördü.
待って いるのは絶滅だけだ。
Çıktı doğal olarak. Veil var midde. Ona uçabiliriz. Balerik geliyor. Hayır. Ulan Balerik önümüzü kesti.
勇者たち、
Kendine çekti arkadaşlar. Şu an çıkamıyoruz. Ultimle çıkabilirim. Sıkıntı olacak. Evet. Şöyle yap. Tamam. Gus falan var. Ben hiçbir şekilde dalamam oraya. Maalesef ki bu bizim ölümümüz olur. Tamam ya. Yapacak bir şey yok. Bir tur şuraya itelim arkadaşlar. Hemen base'e gidelim.
Takım düştü be.
モクネアと生死を共にする。
Takımı maalesef ki kaybettik orada. Temiz bir base lazım bana. Karina'nın canı da az. Beni mi arıyorsun? Gel. Ya o kadar da değil koçum. Oynamıyoruz diye sen de bizi yani şey zannettin ha. O kadarını da biliyoruz. Evet. Cennet tüyü var. Kutsal kristal içimden gelmiyor değil.
平和に
Konsantre enerji de gelmiyor değil içimden.
力が必要だ。
Vallahi arkadaşlar kutsal kristal skill olarak gerçekten tek attırabilir bana ya. O yüzden kutsal kristal çıkayım da kuleyi kaybettik. Ama alt tarafa bakın. Alt tarafta felaket yardık. Yaklaşsana be. Yaklaşmadı neyse. Buralar itişe devam. Orman ne ayak ben anlamadım. Ben direkt XP'ye gideceğim dedim. Arkadaşlar saldılar zaten.
魔族には光と剣で迎えるの がちょうどいい。
Şurayı da tutalım. Mister nerede? Geliyor. Gel hadi.
信念は 永遠に揺らがない。
Yok yok, çekiniyor. Çekiniyor. Bir iki kere üç kere kestik ya. Birazcık artık geri duruyor tabi doğal olarak, o da haklı. Tamam, kulemi kazandım. Şimdi kazandım demeyelim, kendimiz de verdik. 2'de 2. İyi iyi. Gayet iyi hocam. Atlasam mı ya? Dur bakayım. Şöyle şöyle tamam, çıkabilir miyiz? Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok. Bayağı iyi oldu burası. Alt taraftan minyonları alabilir miyim?
光の王が
Şöyle güzel bir gold koridorundan güzel bir gold arkadaşlar. Yavaştan yanaşalım takıma doğru.
必ず可愛い弟を見つけるわ。
Bu arada Karina arkadaşlar ADC koridorunda oynuyor. Bak ondan bahsetmeyi unuttum. Artık ADC az alıyorlar bu arada. Yeni meta yapmaya çalışıyorlar ya da yeni meta doğdu sanırım. ADC'yi duymuşsunuzdur başka YouTuber'lardan da. Hani almayan birçok insan var takımına şu an. Yüksek liglerde falan alınmayabiliyor yani. Mister ki kesildi. Geldim oraya hemen. Tamam, o da gitti. Buraya birisi gelir. Kule tutmaya.
民のた め絶 対にひるん だりしない
Veil o taraftan geldi. Ya niye görüş verdim? Popol korkuttun adamı. Dur bak. Ultisini attı. Deneyeceğim. Ah be, Karina çıktı. Maalesef bu bizim ölümümüz olacak. Gördün mü? Ne oldu? Ben atladım. Karina da adam atladı. Aynı anda arkadaşlar atladığımız için dodge'lamış oldu bir nevi. İsteksiz.
必ず来る。
<laughs> Kötü oldu, kötü.
Artık koridor bırakalım. Takım oyununa devam edelim. Lord geliyor üstten. Yani o ölümle tabi Lord'u almalar gayet doğal. Lord'a gelecek yok mu? Peki siz savaşırken ben içsem nasıl olur? Satmış olmam değil mi? Savaşacak mısınız? Ona göre gideceğim bak Lord'a. Yine attı bu ultisini. Kim geliyor? Minstar geliyor. Devam edecekler mi? Dur. Şöyle atladım. Şöyle vurdum. Arka tarafıma geçti. Ben yine öldüm arkadaşlar. <laughs> Veil. Zaten ölecektik de Veil de ultisini attığı için patladık yani orada. Sıkıntı ya. Valla. Demek ki arka tarafına geçebiliyorlarmış rahatlıkla. Bak ben onu yeni keşfediyor sayılırım. Neyse yapacak bir şey yok. Mid'i kaybettik. Üstü kaybettik. Popol biraz böyle sert oynaman lazım be kardeşim bu maç. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Ve çok güzel. 10 numara 5 yıldız oldu burası. Duvar donmaz gerçekten iyi oldu bu. Kutsal tamamsa Athena çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar ya. Çünkü Gus'la Vale'in hasarı tek atıyor. Bu Hero'nun da bu kadar kırılgan olmaması gerekiyor. Şunlardan gold alalım da.
可愛い弟を見つけるわ。
Karina var. Tutmam gerekiyor ama tutamazsam bu sefer o sıkıntı yaratacak bana.
光 の王が
Atlayacağım hocam. Şöyle atladım. Bak öbür tarafa atladı ama. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bunun taşla çıksak nasıl olur? Bence daha hoş olur gibi duruyor.
平 和の世界を築くには力 が必要だ。
Çıkan vardır ya. Taşlaş bol bol. Taşlaş lazım gibi sanki bu hero'ya. Onu anlamış oldum şu an. Neyse biz bitelim bakalım şuraları. Hem en azından Athena'yı hızlı tamamlarız.
モクネアと生死を共にする。
Yanaşıyorum yavaştan size. Ya atlarken sonunu düşünmeden atlamanız lazım. Yani ölme ihtimali çok da yüksek oluyor. Tuttunuz tuttunuz. Arkadan gelen adam kesiyor. Dur. Ultisini attım Instar. Aman aman hocam. Şimdi atlıyorum. Hocam Veil yine bize ulti attı ya. Adam. İçeriye ulti attı Veil. İşte o yüzden Athena'ya çıkmaya çalışıyorum. Anladınız mı? Güzel ulti atıyor çocuk ya. Athena'yı hemen tamamlamam gerekiyor. Yoksa ölüyoruz. Hadi onu da yok olmadı. Hadi hadi. Oy. Mister dayandı kapıya. Bu maç zor. Kazanması zor maç.
戦え、モクネアの勇者。
İtelim. Şimdi Fanny oranı gitmeyecek ya. Kazan kaybetsem de çok da şey değil. Mühim değil benim için yıldız.
弟を見つけるわ。
Artık böyle çok kasmıyorum. Yani Popol gerçekten enteresan ölümün var ama yani harbiden.
クネアと生死を
Ne işin var senin orada? Mitçimene içimden bir ses atla ultiyle atla ultiyle diyor da. Gerek yok ya.
魔族には
Gerek yok. Orada da Karina varmış ama biraz uzağındaymış sanki. Atlasam yakalayamayabilirdim.
The enemy has slain Lord.
Evet. Lordumuz gitti.
信念は
Bu Lord ile bir şekilde daha Popol'u falan keserlerse bitirebilirler.
光の
Athena'yı daha yeni tamamladım. Geç tamamladık işte. O item bize erken lazımdı. Hadi Gus.
民のために絶対にひるんだりしない。
Oy uzak. Dur. Buradan geçer o. Gel koçum. Hop. Hop. <laughs> Vallahi çok gıcık hero. Silvana da gıcık hero. Yakaladığı zaman affetmiyor. Tamam, bir adam eksilttik. Cennet tüyünü deneyelim bir de bakalım nasıl oluyor bu hero'da. Ya iyi olur bence. Tuttuk bir tur bak. Bu dakikadan sonra dikkatli oynayalım. Kazanma şansımız da yüksek. Kaybetme şansımız da yüksek. Ama kazanamayan niye kaybedelim ki? Sen Blue'un buff'ın uçmuş kardeşim. Ona yapacak bir şey yok. Şuralardan gold toplayalım. Şu cennet tüyünü hızlı tamamlayalım. Yarı tank çıksak daha güzel olur gibi sanki. Yarı tank, yarı tank, yarı tank. Şurayı da itelim hocam. Şu ikinci skill'i çok hoşuma gidiyor ama.
深淵魔族め、お前らを待っているのは
Evet, saldırı hızı güzelleşti. Geliyorum bakalım bir de. Yine orası sıkıntı da. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Attım ve sattım. Hadi hayırlı olsun. <laughs> Aman be kardeşim olsun.
光は。
Zaten iki ölü vardı. Ne yapalım ki? Maç gidici gidici. Güzel. Bitsin. Bu ızdırap bitsin kardeşim. Güzel maçtı ya. Eğlendim ben şimdi. Şaka bir yana yani. Rakip takımın da eline sağlık. Adamlar kazandı gitti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Beğeni lütfen esirgemeyin. Sağ olun.